Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine kırlarda dolaşıyoruz. Bağırganlı'nın kırlarında, dere kenarlarında. Bakalım bugün karşımıza neler çıkacak. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan da haberdar olursunuz. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi yorumlara da bekliyorum. Eğer beğenirseniz de beğen tuşuna basmanızı rica ediyorum. Evet, karşımıza limon melisa çıktı. Limon melisa bitkisi şifalı bir bitki. Genellikle çayı tüketiliyor. Evet, bunlar da bakın artık çiçek açmış ve bazıları da tohum olmuş. E, limon melisa böyle orman kenarlarında, işte çitlerin kenarlarında kendine bolca yer bulan bir bitki. E, bu bitkiyi nasıl tanıyabiliriz? E, dokunduğumuz zaman çok güzel bir limon kokusu alıyoruz. Limon melisa ilkbahardan itibaren büyümeye başlıyor. Taze olarak çayı yapılabildiği gibi kurusundan da çayı yapılıyor. Aktarlarda bol bol bulabilirsiniz. Eğer etrafınızda da varsa bu şekilde toplayıp e, gölgelik, havadar bir yerde rahatça kurutup saklayabilirsiniz. Evet, bunlar da çiçek aç-, açmış hali. Limon melisanın faydalarını anlatmadan önce yan etkilerini ve zararlarını anlatmak istiyorum. E, tabii bu benim anlattığım zararları dozun aşılması durumunda. Normal kullanıldığı zaman herhangi bir yan etkisi bulunmuyor. Evet, fazla kullandığında baş dönmesi, mide bulantısı, baş ağrısı ve karın ağrısı yapabiliyor. E, günlük alacağımız doz bir iki fincan, e, yani iki fincandan fazla tüketilmemesi gerekiyor. E, ve düzenli kullanıyorsak, eğer sürekli kullanıyorsak on gün kullanıp e, en az bir beş gün bir ara verilmesi gerekiyor. Limon melisa, diğer adıyla oğul otu, sakinleştirici ve yatıştırıcı özelliği olan bir bitki. E, bunun içinde strese karşı iyi geliyor, uykusuzluğa karşı iyi geliyor. Sindirim sisteminin düzenli çalışmasına faydalıdır. Bağırsakları çalıştırır, kabızlığa iyi gelir. Doğal bir ağrı kesici olarak stresten kaynaklı baş ağrısına iyi gelir. Sakinleştirir. Yüksek tansiyonun düşmesine yardımcı olur. Antiseptik ve mikrop kırıcı özelliği sayesinde vücuttaki toksin ve iltihapları temizler, uyku problemlerine iyi gelir. Adet dönemlerindeki ağrıyı azaltır. Sakinleştirici etkisinden dolayı da akşam yatmadan önce içilmesi tavsiye edilir. E, gün içinde tüketirken de dikkatli olmakta fayda var.
Evet, melisaları güzelce topladım, yıkadım ve iyice sularından arındırdım. Bu şekliyle kurutacağım. Gölgelik, havadar bir yerde kurutacağım. Bu arada ben bir de çay yapmak istiyorum. Çay için her bir fincana bir küçük dal parçası koyacağım ve bir fincanda su ölçüsüyle demleme yapacağım. Bu şekilde yaprak ve çiçekleri demlerken kesinlikle kaynatma yapmıyoruz. Kaynar suyu üzerine ekleyip ağzını kapatıp bu şekilde bekliyoruz. Çayımız sekiz on dakika içinde hazır olacak. Şifa kaynağı Melisa çayımız tüketime hazır. on dakika içinde hazır oldu. Gerçekten çok güzel, lezzetli, hafif limon aromalı bir tadı var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara da kolay gelsin. Afiyet şifa olsun efendim.